Genel olarak bizim sektörümüzde ve iş hayatında aslında kadın ve erkek düşünce yapısı birbirleriyle farklı olduğu çok alanlar var. Özellikle kadınların erkeklere göre düşünce yapılarında, iş yapışlarında, proje geliştirmelerinde çok daha fazla detaycı olmaları, erkeklerin bazen önemli görmediği şeylere kadınların daha fazla dikkat etmesi, belki daha sonuç odaklı çalışması gibi şeyler aslında sektörde ciddi oranda fark yaratan e, konuların başında geliyor. Enerji sektöründe gerçekten projeyi başarılı bir şekilde bitirmek istiyorsanız, E, projenin başından sonuna tüm detaylarını ince ayrıntısına kadar düşünüp ona göre planlama yapmak gerekiyor. Ve bence kadınların ve özellikle kadın mühendislerin e, bu konuda bir fark yarattığını düşünüyorum. E, bu açıdan gerçekten e, kadınların proje içerisinde bulunması perspektifi bizler için çok önemli. Bence sektörün karşılaştığı en büyük zorluk aslında algı problemi. E, hem kadınların bu sektöre bakış açısındaki algı hem de erkeklerin aslında kadınların çalışmasına yönelik olan algısı. Bir kere sektör zor bir sektör. Enerji sektörü özellikle saha tarafında proje olarak düşündüğünüzde gerçekten zorlukları barındıran bir sektör. Zaman olarak, konum olarak, buna ayrılması gereken, verilmesi gereken efor olarak. O yüzden kadınlar, kadın mühendisler biraz daha algısal anlamda biz hani bu işin altından kalkamayız, bu şekilde çalışamayız gibi bakarak kendi kendilerinin önüne belki biraz set çekiyor olma durumları var. Erkekler tarafında ise yani e, özellikle hani bu şeyin geçmişten gelen bir alışkanlıkla bütün projelerde erkeklerin, mühendislerin çalışması, şimdi kadın mühendisler hani çalışırsa iş farklı olur mu gibi bu negatif bir algıya sebebiyet veriyor. Aslında bu ikisini bir araya koyduğunuzda sanki kadın mühendislerin e, bu bizim sektörümüzdeki alanlarda çalışmasının önünde bir engel varmış gibi bir algı ortaya çıkıyor her iki taraftan da, ama bence bu çok yanlış bir algı. Çünkü iş aynı iş, e, performans aynı performans. Erkeğin yaptığı işi kadın mühendis de aynen aynı şekilde altından kalkabilecek. E, o yüzden bence bu algıyı kırdığımız ölçüde sektörün önündeki en büyük zorluktan da kurtulmuş olacağız. Aslında bir önceki cevabımla paralel olarak düşünüldüğünde bu algıyı kırdığımız ölçüde e, toplumsal cinsiyet eşitliği bakımından kadın ve erkek mühendislerin bir projede, özellikle bizim sektördeki bir projede çalışmaması için hiçbir sebep yok. Dediğim gibi iş aynı iş, gösterilmesi gereken performans aynı performans. E, kadın ve erkeklere ödenmesi gereken ücret, yanaklar ve bununla alakalı her şey aslında cinsiyetten bağımsız olarak bir mühendisin alması gereken şeyler baktığınızda.